İstanbul'un en güzel lokasyonlarından bir tanesinde yer alan Orman İstanbul projemizin sizlere kısa bir hikayesini anlatmak istiyorum. Buralar uzun seneler boyunca imar problemi yaşamış bir bölge. Kağıthane'nin Hamidiye bölgesi. Tem yolunun hemen kenarında ve Vadi İstanbul bölgesinin karşısında yer alan bir bölge. Burayı Relians İnşaat firması uzun yıllar süren emekler neticesinde kat karşılığı anlaşmalarını yapmış ve kendisine bir ortak arayışındaydı. Bizler de Relians İnşaat firmasıyla anlaştık ve Orman İstanbul projemizi 2022 yılının sonunda hayata geçirdik. Orman İstanbul projemizin yaklaşık bir yıl gibi bir süre içerisinde kaba inşaatını bitirdik. Ama dikkatinizi çekiyorum. Zeminimiz kaya zemin. Burada haftalarca kaya kırdık ve 5 kat otopark yaptık. Şu anda Imperium'un önemli projelerinden bir tanesi olan Orman İstanbul projemizdeyiz. Kaba inşaatımızı bitirdik. 2024 yılı sonunda ise bütünüyle projemizi teslim etmeyi hedefliyoruz. Imperium olarak bizler depreme dayanıklı, hukuk ve fen kurallarına uygun, çevreye duyarlı, topluma faydalı nice yapılar inşa etmek üzere yola çıktık. Bu serüvenimizde bizlere güvenen, eşlik eden tüm değerli yatırımcılarımıza da teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.